Merhaba, kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle çok güzel bir elmalı atom kurabiye yapıyoruz. Gördüğünüz gibi bütün malzemelerimiz de bunlar. Hamurumuz için, içi için, bir de üzerine ceviz ve yumurta beyazımız var. Buraya eklemeyi unuttuğumuz bir de pekmezimiz var. Piştikten sonra üstüne dökülecek. Önce iç harcımızı yaparak başlıyoruz. Soyduğumuz elmalarımızı teker teker rendeliyoruz. Bütün elmalarımız bitene kadar bu işlemimize devam ediyoruz. Rendelediğimiz elmalarımızı tavamıza alıyoruz. Üzerine şekerimizi ilave ediyoruz. Daha sonra tarçınımızı da ilave ediyoruz. Ve kısık ateşte suyunu çekene kadar elmalarımızı pişiriyoruz. Elmalarımızın suyunu çektikten sonra cevizimizi ilave ediyoruz. Cevizimizi de karıştırdıktan sonra elmalarımızın altını kapatıyoruz ve soğumaya bırakıyoruz. Hamurumuza geçiyoruz. Önce margarinimizi kabımıza alıyoruz. Arkasından yumurta sarımızı, daha sonra diğer malzemelerimizi ilave ederek ele yapışmayacak güzel bir hamur yapıyoruz. Biz burada unumuzu ölçerek tarif verdik. Tam dört bardak un kullandık. Siz de ölçerek yaparsanız iyi olur. Gördüğünüz gibi unumuzu da teker teker yedirerek ilave ediyoruz. Evet, hamurumuz da hazır oldu. Gördüğünüz gibi toparlanıyor, eli yapışmıyor. Daha sonra hamurumuzdan ceviz kadar büyüklükte hamurlar alıyoruz. Elimizle iyice açıyoruz. İçine cevizli elmalı harcımızdan ilave edip kapatıyoruz. Daha sonra kapattıktan sonra da yumurta beyazına bulayıp cevizi de buluyoruz. Tepsimize alıyoruz.
Bu kurabiyenin bir özelliği de içine isterseniz kayısı, kuru kayısı, incir, e, hurma gibi malzemeler de ilave edebilirsiniz. Ama biz burada ilave etmedik. Gördüğünüz gibi biz bütün kurabiyelerimizi bitirdik. Bir tepsi oldu, yirmi beş adet oldu. Daha sonra bunu ısıttığımız yüz yetmiş derece fırında pişiriyoruz. Kurabiyelerimiz de pişti. Fırından çıkartıyoruz. Daha sonra sıcakken fırından çıkartır çıkartmaz üzerlerine birer tatlı kaşığı kadar pekmez ilave ediyoruz. Sıcaklıkla beraber pekmezi içine çekiyor. Çok güzel bir lezzet oluyor. Kurabiyelerimizin hepsinin üzerine pekmezimizi döktükten sonra artık servis edebiliriz. Görüntüsü de gayet iştah açıcı. Tadı da bir o kadar güzel, emin olabilirsiniz. Videomuzu beğendiyseniz bize destek olmak için kanalımıza abone olmayı ve videolarımızı beğenmeyi unutmayınız. Afiyet olsun. Diğer bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.